Hepinize merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bugün benimle çok istediğiniz kar tatiline gideceğiz.
Alacağım. Bir saniye Şimdi koyalım.
Bir abla demiş ki lütfen
Şapkaları alabilirim bir tek. Yani sadece şunu alacağım. Onun dışında bir şey ki o da valizimize sığmıyormuş zaten. Neyse boş verelim o halde. Tamam queenlerim. Ay
tatile git demiş ve ben de tatile gideceğim. O zaman valizlerimize başlayalım. Pijama olarak arkadaşlar
yerine. Evet queenciklerim, şimdi valizimizi hazırladık.
şunu alacağım. Şu paraları bir çıkartacağım.
Ve biz artık
Çünkü King bayağı para almış.
giyeceğim queenlerim. Bu montu giyeceğim çünkü bence bu mont çok tatlı. Üstüne de şu şapkayı
Bundan alacağım çünkü bana çok lazım. Bundan alayım.
düşünüyorum. Vanilyayı da giydireceğim ve sonra
Tamamdır. Çok kalmayacağız çünkü arkadaşlar.
gideriz falan. Neyse queenlerim, şu kafasına
Arkadaşlar ben vanilyayı alacağım, gideceğim. O zaman ben eve o zaman hemen ben üstümü giyip geleceğim. Ve geldim arkadaşlar, böyle giydim. O zaman vanilyayı almaya gidiyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık hastayım. Vanilyayı alalım ve çıkalım gençler. O kreşteydi. Geldik. Vanilya. Evet tatile gidiyoruz anneciğim. Have you. O zaman aşı ben otobüsle gideceğim. Otobüste bulamam ki ya, bir bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben internetten araştırdım zaten. Bir dakika.
Çok değerli. Yaklaşık 5 yıl evvel Güneydoğu'da kendi geliştirdiğimiz yöntemlerle pamuk ekimlerimize başladık. Anatolian Wood Packing adı altında bir pamuk
Şöyle kar tatili burada şimdi gelmişim. Geldik arkadaşlar. Oo merhaba. Merhaba canım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Görüşmeye ne kadar büyümüşsün. Ayşe teşekkür ederim. Bizim yataklarımız neresi?
Kavramları esasında çok yabancıydı bizim dünyamız için.
Şurası.
Sürdürülebilirlik
Teşekkür ederim. Sağ ol, bir şey değil.
Kendi alanımızda tasarım,
İsterseniz size yemek vereyim, onu sonra uykuya yatın. Çünkü çok yoruldunuz. Evet.
Tuğba senin mezun oldu.
Sürdürülebilirlik nedir?
Ben arkadaşlar hemen pijamamı ve geldim arkadaşlar.
Sürdürülebilirlik ziraat mühendisi, çiftçi,
Oo, güzel olmuşsun. Teşekkür ederim.
buradan gelen gelirle hangi çocukların okuduğunu izleyebiliyor hale gelecek.
Ne istersin?
Daha önemli bir şey,
Şey istiyorum, kurabiye.
kaynaklı iade oranları çok yüksek.
Kurabiyemiz kalmadı.
Bunu azaltabilmek için de 3 boyutlu insan ikizleriyle 3 boyutlu yaptığımız kıyafetleri giydirerek size olan bedeni almanızı sağlayarak beden uyumsuzluğundan kaynaklı iade oranlarını %90-95 oranında azaltmayı planlıyoruz.
O zaman ben bir bakayım.
Asla ziyan olmuyor yani. Hayır, olmuyor. Sizi tüketici
Tabağımı aldım arkadaşlar.
Ben neredeyim?
Kendim koyacağım.
Benim geleceğimde ne var? Peki, ikinize birden son bir sorum var. Sizce seyirci kalmamanın tarzı nedir? Teknolojiyle sürdürülebilirliği harmanladığımız bir tarzdır.
Ay işte beyefendi kurabiyelerimiz varmış.
Türkiye'deki tekstil sektörünün en büyük iş ortaklarından biri olan Avrupa Birliği'nin yeni kurallarıyla birlikte 2030 yılı itibariyle hepimizin çok hızlı bir dönüşüm sağlaması gerekiyor.
2 tane alsam yeterli. Teşekkür ederim.
Seyirci kalmamak dönüştür.
<coughs> Al bakalım vanilya.
Türk Ekonomi Bankası olarak başta tekstil sektörü olmak üzere KOBİ'lerin yeşil dönüşümünü destekliyor, Avrupa'da kullanılan Plan A yazılımıyla müşterilerimize sürdürülebilirlik alanında rehberlik sağlıyoruz.
Oh, çok güzelmiş.
Daha iyi bir gelecek için seyirci kalmıyoruz.
Yedim. Afiyet olsun. Şöyle koyabilirsiniz. Ay. Şöyle koy, ben koyarım. Tamam.
Sağlık ve huzurun buluştuğu yine Adresi Koçoğlu Termes'te.
Ben yatıyorum. Köpeğim için şey yok mu? Var var, hemen kuruyorum, geliyorum.
Kaplıca bulunuyor. Afyonkarahisar'da yer alan tesisimiz.
Tamam, önemli değil. Ben eve kurup getiririm. Ben getireyim mi? Olur.
Otel'de
Kedili ev, tamam.
Burası Erdoğan Restoran, ana restoranımız. Bu restoranda sabah kahvaltılarımız, akşam yemekleri ve çay saatlerimizi
Beyefendi bu çocuk nerede kaldı? Gelir şimdi. Tamam.
Tesis
Ay teşekkür ederim. Sağ ol, bir şey değil. Gel bakalım vanilya. Ay biz de yatalım mı olur?
Otelin spa alanında bulunan Türk hamamları ve havuzları termal havuzlarla kendinizi şımartabilir, stres ve yorgunluğunuzu geride bırakabilirsiniz.
Deneyimli terapistlerimiz eşliğinde sunulan masaj ve spa hizmetleriyle bedeninizi ve ruhunuzu dinlendirebilirsiniz.
Ay şunu giyeyim. Ay sabah olmuş. Günaydın arkadaşlar. Hı? Olamaz. Şey beyefendi. Ne oldu, uyandırma beni. Şey, bir şey sorabilir miyim? Ne oldu sor. Ben sana kendi kıyafetlerimi versem ama ben eve gittiğim zaman ver. Tamam, sen de bu kıyafetimi verir misin? Tamam, veririm.
Evet Queenlerim, biz şu anda uçaktayız ve Vanilya da yanımda. Çok uzun geliyor gerçekten, uçağa binmeyi çok sevdi. Ben de uçağa binmeyi çok seviyorum zaten. Şimdi uçakta şarkı dinleyeceğim ben, yani birazcık şarkı dinleyeceğim. Uçağın inmesini falan bekleyeceğiz. Tam 2 saat falan sürecek herhalde uçağın inmesi. Yani öyle biliyorum.
Hemen ben de yemeklerimi hazırlayayım arkadaşlar.
İstanbul'da Erzurum arası 2 saat falan diye biliyorum. Uçak indiği zaman da ben anneannem ve dedemin evine gittiğim zaman kaydı tekrardan başlatacağım.
Zaten gideceğiz.
Şimdi bay bay Queenlerim. Bakın artık Vanilya benim bir YouTuber olduğumu öğrendi ve kendisini artık bir YouTuber olarak görüyor ve her zaman sizinle konuşuyor. Değil mi tatlım? Gördünüz mü Queenciklerim? Şu anda anneannem ve dedemin evine geldim ve burası o kadar güzel bir yer ki gerçekten uzun zamandır kar görmemişim, yani bembeyaz, çok çok eğlenceli görünüyor yani. Girmek için sabırsızlanıyorum. Oha! Kardan adama bakar mısınız? Vanilya tatlım dur, o oynanacak bir şey değil bak. Yıkacaksın gerçekten, dur. Queenlerim, Vanilya yani her yerde bir yaramazlık yapıyor, bir akıllı durmuyor.
Ya. Hoş. Ay dedeciğim, dur o benim köpeğim. Oo kızım hoş geldin. Senin köpeğin miydi o, kusura bakma. Aa, evet benim köpeğim. <laughs> Benim köpeğim. Hoş geldin kızım. Hoş buldum anneanneciğim, hoş buldum gerçekten yani. Eviniz gerçekten çok güzelmiş yani, böyle karı özlemişim. Güzel güzel artık hep oynarsın kartopu da. Elindeki şey ne kızım? Vlog çekiyorum ben dede. Vlog mu? Hanım ne dediğini anladın mı? Yok vallahi anlamadım bey. <laughs> Vlog dedeciğim yani YouTube için. YouTube ne demek kızım ya? Bana öyle aptirik kuptirik şeyler söyleme vallahi. Neyse boş ver sen dedeciğim, boş ver. Tamam o zaman kızım, durma artık burada, üşüyeceksin, geç içeri. Tamam dedeciğim, geçeyim şöyle. <laughs> Dede Vanilya senden o kadar korktu ki yaklaşmak istemiyor artık. O da geçsin, korkmasın. Ay cici köpek cici köpek. <laughs> Dedeciğim yani az önce şey yaptığın için korkuyor. Yoksa şeyden dolayı değil yani. Kızım sana bir sürü yemek yaptım. Geç içeri, üşüyeceksin burada. Tamam anneanneciğim, geçeyim hemen şöyle. Geçelim. Oo eviniz de gerçekten çok güzelmiş. Queen'im iyi ki buraya gelmişim. Yani burası otelden daha güzel göründü şu an. Vanilya bak burada sana arkadaş var tatlım. Başka bir köpek. Hav hav hav. Bak Vanilya burada senin gibi bir köpek var. Geç hadi arkadaş olun. Ay çok tatlı. Aa Beren sen de mi buradaydın? Merhaba. Merhaba abla. Queen'im bu benim kuzenim. Adı Beren. Ben niye güldüm şu anda bilmiyorum gerçekten. Selam de. Selam da. O elindeki şey ne abla? Şey ben YouTube videosu çekiyorum. YouTube videosu mu? Yok artık Beren, sen de mi bilmiyorsun YouTube'un ne olduğunu? Yok yok biliyorum abla, biliyorum ben. Ha tamam, selam de o zaman Queen'lerime.
Arkadaşlar ben üstümü giyip geliyorum.
İşte selam de işte.
Çünkü gitme saatimiz.
Ne yapalım?
Arkadaşlar şu anda geldim. Şu anda evde uyuyacağım ve videomu bitireceğim. Ay. Hemen yatalım ve uyuyalım. Hav hav. Ne oldu vanilyam? Hav hav ama şimdi videomuzun sonuna geleceğiz. Hav hav. Hayır vanilya olmaz. Neyse arkadaşlar. Uyandık. Ana. Elimi yüzümü yıkamayı unuttum.
Şu an akşam oldu. Ben duş aldım. Üstümü falan değiştirdim. Ama şöyle bir şey unutmuşum. Yani çok kötü bir şey yani. Çok unutulmaması gereken bir şey unutmuşum. Duştan unutmuşum.
Vanilya sen burada dur, ben şeyimi
Sinir oldum. Çok unutkan olabiliyorum bazen böyle gerçekten. Unutkanım yani. Koyun kızım gel, yemekler hazır.
Ne? Koyun mu? Anneanne koyun değil, koyun. Koyun diyor ya, çok tatlı. Ya sen koyun da dememiş miydin ya? Ay. <laughs> Queen'im gerçekten. Queen bak, queen.
Arkadaşlar o zaman elimi yıkayacağım, şeyi bırakacağım buraya.
Söyle. Koyun. <laughs> Israr ediyor. Queen'lerime ısrar ediyor ya.
Ondan sonra videomun sonuna geleceğim.
Ya koyuna benziyorsun zaten, yumuşacıksın yavrum benim. Evet, öyle de bir bahane uydurdu işte. Neyse. Ay yemeklerin çok güzel görünüyor. Anneanne ellerine sağlık.
Telefonum mesaj geldi. Ne?
Afiyet olsun kızım. Hepsini sana özel yaptım. Teşekkür ederim valla. Vanilya. Evet Vanilya herhalde bu seni oynuyor ve dedemi çok sevdi galiba.
Hayır, benim yavrucumu alamazsınız.
He he, ben de onu çok sevdim vallahi. Çok güzel oynuyorduk az önce içeride.
Hayır, asla vermem.
Herhalde ilk başta dedemi sevmemişti ama sonradan hem dedem Vanilya'yı hem de Vanilya dedemi çok sevdi.
Yoksa şeyi ararım. Ara bana ne?
Neyse Queen, o zaman biz şimdi yemek yiyeceğiz ve kartopu oynamaya çıkacağız yemekten sonra da.
Arıyorum o zaman.
Yani gerçekten aşırı aşırı güzel olmuş yani yemekler.
Tırıt tırıt.
Yemek için sabırsızlanıyorum. Ellerine sağlık anneanneciğim.
Alo.
Afiyet olsun kızım.
Ne oldu? Bu kadar neden üzgünsün?
Evet Queen'lerim, o zaman yedikten sonra görüşürüz.
Çünkü köpeğimi almaya geliyorlar.
Aa, boş ver anneanne, boş ver. Şimdi ona da <laughs> başka bir şey dersin balon diye.
King. Bana yardım et. Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Neyse Queen'lerim, o zaman yemeği yiyoruz.
Köpeğimi almaya çalışıyorlar benden. Alamazlar. Ver onları bakayım bana. Veriyorum, al. Siz benim hayatımın köpeğini alamazsınız. Beyefendi tamam almıyorum. Tamam bey, almayacakmış. Hiç üzülme. Artık seninle yaşayacağım. Tamam arkadaşlar, kayıtta mıyız? Evet. Hiç üzülmemize gerek yok. King.
30 Kasım 6 Aralık tarihleri arasında A101'de birçok ürün uygun fiyatlarla.
King, çocuklarımız nerede? Şaka mı yapıyorsun? Yo. Şaka mı yapıyorsun? Yo, şaka yapmıyorum.
Selam Queenlerim, videoma hoş geldiniz.
Pek emin olamadım senden.
Bugün sizlerle kış tatili vlogumuzun ikinci bölümünü çekiyoruz.
Hı hı.
Çünkü birinci bölüme neredeyse 1000 like geldi. Yani çok sevdiniz. Ben de Queenlerimin bu kadar sevdiği bir şeyi hemen tekrar çekmeliyim dedim. Ve bugün kış tatili vlogumuzun ikincisini çekiyoruz. Şu anda o videodasınız.
Ve sizlerle beraber bu videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağımızı da söyleyeyim. Bugün ben bir arkadaşımla buluşacağım. Yani tek başıma olmayacağım. Enes diye bir arkadaşım gelecek benim yanıma. Onunla beraber kayak yapmaya gideceğiz. Yani Erzurum'dayız ya hani şimdi biz. Karlı tepeler var, Palandöken diye. Oradan çıkacağız böyle yani tepeden aşağı doğru kayacağız. Kayak yapacağız yani. Ve bugün otele de yerleşeceğiz. Yani kalacağımız kışlık otele de yerleşeceğiz.
O zaman hemen burada videomuzun sonuna gelelim.
Öyle yani işte. Ben şimdi hazırladım.
Arkadaşlar
Valizi falan hazırladım.
30 bin like gelirse bu videoya King'le yine gideceğim oraya.
Evet, dünden hazırladım valizlerimizi.
Bu sefer de
O zaman ben sadece şimdi kıyafetlerimi giyeceğim ve
2 gün kalacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın.
zaman görüşürüz.
Sizi tek tek öpüyorum.
Queen, biz şu anda gidiyoruz yani çiğdem şu anda ben Görüşürüz dedeciğim.
Görüşürüz. Vanilya görüşürüz de. Hav hav.